Başakşehir'de Emre Belözoğlu dönemi. Medipol Başakşehir'de üç birlik Fatih Karagümrük yenilgisinin ardından teknik direktör Aykut Kocaman istifasını sunmuştu. Yönetim dün deneyimli teknik adamın istifasını kabul etmişti. Teknik direktörlük koltuğuna oturacak isim ise Medipol Başakşehir'de iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında top koşturan Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu'nun Başkan Göksel Gümüşdağ ile arasının iyi olması ve kulübün iç dinamiklerini yakından tanıması da bu kararındaki önemli etkenlerden. Ayrıca turuncu lacivertli taraftarlar da kırk bir yaşındaki teknik adamın takımın başına getirilmesi için daha önce yönetime çağrıda bulunmuştu. Kulüpten gelen açıklama da şu yönde. Kulübümüz teknik direktörlük görevi için Emre Belözoğlu ile anlaşmaya varmıştır. Başkanımız Göksel Gümüşdağ ve Emre Belözoğlu'nun katılacağı imza töreni dört Ekim Pazartesi günü saat on beşte stadımızdaki basın toplantısında gerçekleştirilecektir. Saat on yedide yapacağımız antrenmanın ilk yarım saatlik bölümü basına açık olacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.